Evim Dergisi ile yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi farklı tarzlarıyla dikkat çeken ve özenle dekore edilen evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Göktürk'teyiz. Yaklaşık olarak iki yüz metrekarelik bir ev turu yapıyor olacağız. Evimiz dört artı bir bir ev ve bu evde bazı bir takım mimari dokunuşlar var. Ee, evin iç mimarisini tam anlamıyla P U Interiors'tan Pınar Ünalan e, gerçekleştirmiş. Hatta bugün turumuzu da birlikte yapacağız ve e, evde ne gibi tadilatlar olduğunu birlikte konuşacağız. Evet, şimdi evimizin mimarı Pınar Hanım yanımda. Pınar Hanım, biz her zaman böyle geleneksel olarak kısacık böyle bir e, ön tanımayla başlıyoruz size.
Hı hı.
E, birazcık izleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ben Mimar Sinan e, Mimarlık Bölümü mezunuyum. Ee, uzun seneler boyunca farklı firmalarda çalıştıktan sonra e, yaklaşık altı sene kadar önce e, kendi firmamı kurdum. Ama ilk başta daha böyle ufak tefek e, dekorasyon işleriyle aslında kendi işimi yapmaya başlamıştım. E, sonrasında e, eşim Cihan e, daha böyle şantiye konusunda tecrübelidir. E, senelerce kurumsal firmalarda yöneticilik yapmıştı. E, dolayısıyla sonra güçlerimizi birleştirdik diyelim. E, hemen hemen üç dört senedir de beraber çalışıyoruz. E, tasarım konusu ben de, uygulama konusu Cihan'da, bu şekilde e, artık komple evlere girip e, tamamen yenileyip e, her şeyle anahtar teslim olarak e, projelerimizi sürdürüyoruz.
Şimdi biz bu evin öncesini de gördük.
<laughs> Evet.
Gerçekten o yüzden bir komple yenilemeden bahsedebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Çok bambaşka bir e, iç mekan tasarımı ortaya çıkmış.
Hı hı, hı hı.
Burası için böyle gayet aslında minimalist ama biraz kuzeyli dokunuşların da olduğu bir ev diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ee, ev sahiplerinin stil tercihlerini bilmiyoruz ee, ama e, sonuç olarak son derece dingin, böyle bir sakin bir iç hacim oluşturmuşsunuz diyebiliriz.
Hı hı. Evet, burada aslında daha önceden uzun seneler böyle yaşlı bir çift yaşıyormuş. Ee, tabii ki dolayısıyla hani daha eski bir ev görünümündeydi burası. Hem renkler hem mobilyalar, işte eskiye e, ait karton piyerler, daha koyu renk ahşap detaylar vardı. Ee, ama hani birlikte çalıştığımız şu anki ev sahipleri e, hani genç ve iki çocuklu bir çift. E, dolayısıyla hani onların ihtiyaçları doğrultusunda ilerledik. E, tanıştığımız andan itibaren de hani zevkimiz ve isteklerimiz çok uyuştuğu için çok keyifli bir proje süreciydi bizim için.
Hı hı, hı hı.
Sonuçtan da e, karşılıklı olarak çok mutluyuz.
Hı hı.
Şimdi aslında genelde böyle e, basaç kapakların olduğu, son derece böyle İskandinav ya da işte o İtalyan minimalizmini taşıyan evlerde böyle biraz soğuk mu acaba iç mekan derler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama siz sonuçta bu soğukluğu kırmak için de e, muhteşem bir oturma düzeni yapmışsınız.
Hı hı.
Burada bir U düzen var.
Evet.
Herkes birbirine bakacak şekilde bir e, sohbet alanı oluşturmuşsunuz.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da bence çok isabetli ve son derece de geniş bir oturma alanı var aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çok güzel bir tercih olmuş diyebilirim.
Çok teşekkürler. Bu aslında bizim, eee, her mekân öncesi ev sahipleriyle konuşuyoruz tercihleriyle alakalı. Eee, bu kanepe düzeni en böyle majör kararlardan biri. İşte iki kanepe, işte iki berjer mi istersiniz, iki kanepe tek berjer mi, L kanepe mi? E, bu hep böyle o tercih doğrultusunda ilerliyoruz. Eee, biz de açıkçası bu tarz kanepelerin, eee, daha sıcak bir, otomatik olarak daha sıcak bir ortam yarattığını düşünüyoruz. Çünkü daha samimi bir oturma düzeni. Eee, o yüzden hani buradaki şeyde de zaten ailecek hep bir arada oturup, eee, keyifle işte televizyon izleyecekleri, şömine, eee, keyfi yapabilecekleri bir alan yaratmak istedik.
Şimdi son dönemlerde e, mermer biliyorsunuz sırayı e, kimseye kaptırmıyor.
Hı hı. Evet.
Her zaman ön sıralarda koşuyor.
Hı hı.
Siz e, sehpada mermer bir doku tercih etmişsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı şekilde yemek masasında da yine bir taş dokusu görüyoruz.
Evet. Ama mermer değil.
E, ama ama mermer değil ama sonuçta bir taş doku görüyoruz.
<chuckles> Evet. Evet.
E, yine bunlar böyle soğuk tercih gibi gelebiliyor ama bu sefer de siz etrafını işte ahşapla örmüşsünüz.
Hı hı. Ahşapla. Hı hı.
Yine bir hep böyle bir dengelemişsiniz, soğuk sıcak dengesi var.
Hı hı. Evet, biz genel olarak zaten hani, eee, hep yaptığımız evlerde genel olarak buna çok dikkat ediyoruz. Hani burada zeminde de sisal bir halı var. Yine o sıcaklığı, e, mermerin soğukluğunu kırmak için, sıcaklık eklemek için. Zaten kocaman bir ahşap cephe var salonda. E, o yüzden malzeme çeşitliliğine de çok önem verdiğimiz için hani takım yapmaktan özel, özellikle kaçınıyoruz, öyle söyleyeyim. Ee, burada şu an mermer sehpada zaten hani koruyucu bir film var. Çünkü çok kullan-, ımm, çok kullanışlı bir malzeme değil aslında. Görsel olarak çok sevdiğimiz ama kullanması zor bir malzeme. Dikkat isteyen bir malzeme mermer.
Hı hı.
Burası da zaten çocuklu bir ev. E, yemek masasında o yüzden özellikle mermer tercih etmedik. Son dönemde zaten porselen çok tercih edilen bir malzeme. E, çünkü herhangi bir leke problemi, hani, e, problemi yok yemek masasında en önemli şey bizim için. Mermere bakmak çok daha zor. Ee, hani istenilen şekilde rahat rahat yenip içebilmesi için üzerine bir şey konulurken iki kere düşünmemek adına yemek masasında hem malzeme çeşitliliği hem de kullanım kolaylığı açısından porselen tercih ettik.
Evet. Şimdi zeminde bir ahşap dokusu görüyoruz ama bir de ilginç bir şekilde e, salonun bir duvar yüzeyi boydan boya ahşap giydirilmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve burada bir şömine de var. Yani sıcaklığı artık maksimum düzeye çıkaran bir etki olmuş diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şöminenin aslında biz bu ahşap giydirmeyi yapmadığımız zaman eski halinde, e, burada hani o bacasının detayını görüyorduk. Kenarda, e, çıkan duvarlar vardı, bazı yerlerde kolonlar vardı. Aslında burada, e, hani bir taşla iki kuş vurduk diyelim. E, komple cepheyi kapatıp hem depolama alanı kazandık hem, e, yine orada da hani sergileme alanı, aksesuarları sergileme alanı, e, olarak değerlendirdik. E, hem bir yerde zaten hani, e, şey de görüyoruz, ım, bir sanat eserini sergilediğimiz bir alanda var. Onun haricinde gördüğümüz her yer aslında depolama alanı. O yüzden hem, e, hiçbir şekilde göze batmayacak şekilde bu depolamayı çözmüş olduk. Hem de o söylediğiniz dingin görüntüyü elde etmiş olduk.
Hı hı. Şimdi burada yine salonun e, dikkat çekmek istediğim taraflarından bir tanesi aydınlatma faktörü.
Hı hı.
E, boydan boya bir cam var neredeyse ve aslında çok şanslı e, havuz cepheye bakıyor ev.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bunun yanı sıra siz bazı bir takım oyunlar da yapmışsınız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu gizli aydınlatma modülleri, gömme modüller, bunlar muhteşem bir derinlik katıyor aslında salona.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama yine de bence her şeyin ötesindeki wow faktörü e, ayna olmuş.
Hı hı.
Çok büyük bir ayna var.
Evet. Doğru.
İnanılmaz böyle hacmi iki katına çıkarıyor ki bu salon aslında küçük bir salon da değil.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Yani şu an mesela ben aynaya dönük oturuyorum ve bahçeyi, yani sitenin bahçesindeki o yeşilliği ve havuzu görebiliyorum. Hem de ışığı da, e, ikiye katlamış oluyorum. O yüzden aslında uygun yere konumlandırdığımız aynalar bizim için, e, mekan tasarımında çok önemli. E, hem bizim işimizi kolaylaştırıyorlar hem de dediğiniz gibi bir derinlik katıyorlar. Aynı zamanda ışığı da, e, ikiye katlıyorlar.
Hı hı.
O yüzden, e, sevdiğimiz bir detay ayna kullanmak.
Harika. Şimdi e, salonla ilgili e, çok da uzatmak istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü aslında evimizde totalde dört tane oda var.
Evet.
E, mutfakla devam edeceğiz ve her bir odada bence muhteşem e, mimari dokunuşlar var. Onları da sizden detaylıca dinlemek istiyoruz.
Çok teşekkürler, tamam.
Dikdörtgen bir mutfaktayız ama ence de oldukça geniş.
Hı hı.
Dolayısıyla siz burada bir koridor mutfak uygulaması yapmışsınız.
Evet.
Koridor mutfaklarının en güzel tarafı her zamanki gibi, yani biz Türkiye'de aslında yaşayanlar olarak böyle mutfakta çok zaman geçiriyoruz. Mutfak eşyalarını çok seviyoruz.
Hı hı. Evet.
Koridor mutfaklarda bize oldukça böyle büyük bir depolama hacmi kazandırıyor.
Doğru. Ee, aynen öyle. Dolayısıyla biz burada iki duvarı da, e, komple hani depolama alanı olarak değerlendirmek istedik. E, bu mutfağın hani, e, genişliğini de hem uzun hem de geniş söylediğiniz gibi. E, o yüzden biz de, e, hem kiler dolaplarıyla hem işte tabakları, bardakları koyabileceğimiz dolaplarla iki tarafı da değerlendirdik.
Hı hı. Şimdi son dönemlerin en popüler trendlerinden bir tanesi hiç kuşkusuz bence bu şeffaf cam sistemleri ve kendinden aydınlatmalı mobilyalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, mutfağa eklediğiniz bu kiler sistemlerindeki bu detaylar bence burada çok şık bir görüntü oluşturmuş.
Hı hı. E, çok teşekkürler. Eee, aslında son dönemde bir de popüler olan bir malzeme var. Buradaki gibi kullandığımız yivli cam. Hem tamamen hani şeffaf camın içeride, çünkü her zaman için çok muntazam durmuyor, eee, eşyalarımız. Hem, eee, onları hafif silüet olarak görüyoruz hem de o ama, eee, camın ve onun arkasından sızan ışığın şıklığını da bize katıyor.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla özellikle şimdi hele ki mutfakta devamlı düzenli olması çok daha zor.
Hı hı.
Eee, çok en çok evin yaşayan mekânı olduğu için. O yüzden biz de burada yivli camlı bir vitrin tercih ettik. Hani genelde böyle kahve bardakları, işte kadehler, eee, özel misafir tabaklarını, eee, bu yivli camlı alanda depoluyorlar. Hı hı.
Süper. Şimdi nefes aldıran başka bir alan daha var.
Hı hı.
Bu açık raf sistemleri.
Evet.
Ee, aslında hani bu tam böyle tezgahın üstünde istiyoruz ki birazcık böyle kapalı dolaplar olsun, bize hacim kazandırsın ama siz e, depolamayı tamamıyla mutfağın öbür tarafına kaydırdığınız için burada açık raflara genişçe yer verebil- verebilmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca da yine bir aydınlatma yaptığınız için raflardan e, çok güzel bir derinlik ve aynı zamanda da böyle havadar bir atmosfer olmuş.
Evet. Hı hı. Evet. Sadece böyle dolap, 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 eee, olduğu zaman mutfak tabii biraz boğucu da olabiliyor. Arada orada, hani, nefes alma alanı yarattık diyelim. Çünkü hem de ahşapta bir yemek masası tercih ettik. Eee, hem orada ahşap detayla onu da, eee, dengelemiş olduk. Zaten şu an bu mutfakta, hani, koyu gri, eee, lake dolap kapakları var. Eee, o grinin soğukluğunu da yine tezgah malzemesindeki taşın soğukluğunu da yine ahşap detaylarla sıcaklaştırdık. Hem de işte yemek kitapları, aksesuarlar, işte belki arada bardaklar, kahve bardakları, belki bir bitki. Eee, hem de o mutfağın o, eee, soğuk hâline biraz da sıcak bir dokunuş eklemiş olduk.
Hı hı. Şimdi kesintisiz görünüm aslında hani böyle e, son dönemlerin yine popüler akımlarından bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Siz tezgah ve tezgah arasında hatta öyle ki bunu raf arkalarına doğru da devam ettirmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Devam ettirdik, doğru. Hı hı.
E, ama bir başka bir, o bütünsellik algısı da bence hiç kulp tercih etmemenizden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Tamamıyla basaç kapaklarla böyle, böyle kesilmeden akan bir yüzey görüyoruz.
Evet. Hı hı. Doğru. Çünkü özellikle büyük mutfaklarda, çok dolabı olan mutfaklarda kulp koyunca çok fazla tekrar, eee, oluyor. Çünkü hem çekmeceler var hem dolaplar var. Çok fazla kulp görüyoruz. E, bazen yorucu olabiliyor. Eee, o yüzden, hani, biraz daha modern mutfaklarda, country'lerde demiyorum ama modern mutfaklarda genelde kendinden kulp detaylarıyla çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Şimdi salonda gördüğümüz o kuzeyli bir takım stil tercihlerini burada yemek alanında görüyoruz.
Hı hı.
Burada çok keyifli yuvarlak bir yemek masası tercih etmişsiniz.
Evet, evet. Hı hı.
Tam böyle Danimarka işi böyle sandalyelerle hoş bir konsept olmuş.
Aynen öyle, evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet. Yani, hani, zaten dediğim gibi o, hani, soğuk havayı mutfaktaki o hem zeminde gri bir taş var hem gri mutfak dolapları var. Eee, onu da, hani, hem böyle, eee, ahşap sandalyeler ve, eee, ahşap masayla, eee, dengelemek istedik.
Hı hı. Bence çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler.
<laughs> Şimdi evin oldukça böyle Aydınlık bir e, giriş girişi var. E, burada yine nötr kartelaya aslında çok şey borçluyuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan ben göstermek de istiyorum.
Hı hı.
Şurada muhteşem böyle cam kapılar var.
Evet.
Tamamıyla böyle cep e, kapı şeklinde yapılmış.
Hı hı.
Bunlar da bence muhteşem bir e, aydınlık ve ferah bir atmosfer kazandırıyor buraya.
Hı hı. Eee, burada salonda ve mutfağın, eee, giriş kapısında sürgü cam kapı, eee, kullandık. Bu bize hem o kapının açıldığı zaman kaybettirdiği alanı kazandırdı hem de dediğiniz gibi, eee, gün ışığını evin içine de biraz o koridora girişe de, eee, dâhil etme imkânı sağladı. Eee, evin zaten daha önceki kapıları ahşap kapılardı, süpürgelikleri de keza öyle. Eee, biz tüm kapıları, eee, lake ve süpürgelikleri lake olarak, eee, detaylandırdık. Dolayısıyla o aydınlık hissi eee, ni devam ettirmiş olduk.
Hı hı. Şimdi e, antrede e, çok akıllı bazı bir takım sistemler var.
Hı hı.
Aslında bu antre aynı zamanda bir misafir banyosuna da ev sahipliği yapıyor.
Evet.
E, ama misafir banyosunun her iki yanında siz gömme e, dolaplar organize etmişsiniz ve tamamıyla çamaşır makinesi, kurutma makinesi ya da işte ayakkabılık gibi bir takım şeyleri onun içine çok gizli bir şekilde gömmeyi başarmışsınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Entegre ettik. Doğru. Eee, aslında evin, eee, ilk planında, eee, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi evin ortak banyosunun içerisindeydi. Eee, biz çamaşır bölümünü tamamen, hani, banyodan koparmak adına, eee, ufak bir plan değişikliği yaptık ve çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koridor alanına çıkardık. Eee, orada da yine aynı şekilde sanki bir dolap kapağı gibi, eee, gizledik. Eee, elektrik panolarının olduğu bir alan yarattık. Onda da va eee, yer kaybetmemek adına altlarını raflarla değerlendirdik. Eee, evin çünkü dediğim gibi yine çocuklu evlerin çok fazla depolama alanına ihtiyacı var. O yüzden hiçbir yeri kaybetmemek adına öyle gizli depolama alanları çıkardık.
Hı hı, çok güzel. Şimdi sizin bu salonda uyguladığınız sıcak soğuk dengesini yine misafir banyosunda da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, mermerden monoblok böyle soğuk gibi görünen bir dokulu aslında bir lavabo tercih etmişsiniz ama sonra gitmişsiniz onu böyle tekstil dokulu bir duvar kağıdıyla kombinlemişsiniz.
Evet. Hı hı. Duvar kağıdıyla. Hı hı.
Yine muhteşem bir denge olmuş bence.
Çok teşekkürler. Eee, aynı şekilde konuştuğumuz gibi bu bizim, eee, malzeme dengesi her zaman zaten, hani, tasarım felsefemizin içinde. Eee, orada, hani, biraz vurgulayıcı olsun diye monoblok mermer bir lavabo tercih ettik. Eee, ama, hani, çok ıslak bir mekân olmadığı için duvarlarda artık duvar kağıdını çok rahat bir şekilde tercih ettik. Dediğiniz gibi biraz da orada, eee, tamamen düz bir duvar kağıdı değil, eee, biraz doku kazandırmak istedik. Balık sırtı desenli bir duvar kağıdı kullandık.
Şimdi e, evin aslında çok güzel bir planı var.
Hı hı.
E, burada mutfak, yaşam alanı, ana yaşam alanı, e, balkonu ve terası, sonra da uyku e, alanlarına doğru açılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz de şimdi yavaş yavaş uyku alanlarına doğru gideceğiz.
Şimdi Ronnie'nin odasındayız.
Evet.
Ronnie on sekiz aylık bir erkek bebek.
Evet.
Dolayısıyla burada böyle onun bu yaşta ihtiyaçlarını karşılayacak, aynı zamanda annesinin de karşılayabilecek bir takım senaryolar ve kurgular var.
Evet.
İşte pencere önündeki oturma köşesi de bunun ideal bir parçası.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı.
Burada böyle nötr tonlar hakim. Çok böyle baskın erkek tonlarını da çok görmüyoruz. Bu anlamda da biraz farklı bir seçim olduğunu söyleyebiliriz bence.
Hı hı. Hı hı. Yani özellikle öyle tercih ettik aslında ev sahibiyle birlikte, anneyle. Eee, hani biz bu arada zaten böyle lakeyle ahşabı da karıştırmayı çok seviyoruz.
Hı hı.
Eee, hem o ahşabın, eee, hani natürel dokunuşunu, eee, eklemek istedik. Bu arada beşik sadece bu odada, eee, onların eski beşiğiydi. Dolayısıyla hem de onu da hani odaya entegre etmek adına, eee, biz de böyle ahşap dokunuşlar yaptık. Eee, sedir de böyle ilk başta bu odada ilk girdiğimizde hayallerimizden biriydi. Onlar, orada hani kitap okuyabilirler beraber diye, e, birlikte vakit geçirebilirler diye. E, Ronnie'nin kullanması için, onun erişebilmesi için gardırobun altında, e, onun erişebileceği ahşap oyuncak kutuları yaptık. E, zaten hani etrafta hani onun işte ahşap mutfağı, e, işte masası, sandalyesi.
Hı hı.
E, hani daha çok bu burası biraz aslında onun da kendisi tek başına da hani kullanıp, e, keyif alabileceği bir oda. E, o şekilde amaçladık.
Evet. Fonksiyonel üniteler bence bu odanın e, iyi bir parçası olmuş.
Hı hı.
Hatta mesela sedirin altında bile yine böyle gömme e, bir takım depolama üniteleri var.
Evet, biz öyle...
Sizin arkanızda, benim arkamdaki raf sistemlerinin tamamı aslında e, çok fonksiyonel bir saklama alanı yaratmış.
Doğru. Doğru. Biz zaten böyle ölü, e, kenar köşe bırakmayı hiç sevmeyiz. Çünkü hepimizin şu an artık hani küçüldükçe depolama alanına, hele ki çocuklu evlerde çok çok ihtiyaç.
Hı hı.
E, o yüzden hani, e, kapalı olan, e, hiçbir şeyi ölü kullanmayıp hep böyle çekmece, dolap, e, olarak değerlendirmeye özen gösteriyoruz. Özellikle çocuk odalarında onların hani oyuncakları, eşyaları, kitapları hiç bitmediği için buna özellikle zaten özen gösteriyoruz.
Evet. Şimdi panel son dönemlerde böyle evlerin ayrılmaz bir parçası oldu.
Evet.
Bu odada da yine siz böyle çok soft, böyle mint yeşiline benzeyen bir yeşille bir panel uygulaması yapmışsınız.
Evet. Doğru.
Üzerinde de müthiş bir duvar kağıdı var. Birazcık bunları sizden dinlemek isteriz.
Eee, duvar kağıdında böyle küçük, belki çok, eee, detaylı görünmeyebilir ama küçük küçük hayvanlar var. O da böyle aslında soft bir çizgide. Eee, bunu özel baskı olarak, eee, bu deseni uyguladık. Duvar kağıdı hani bizim özel seçimimizdi. E, mint tonunda da özellikle zaten böyle hani çok bağırmasın, hani böyle çünkü şöyle ki çok fazla renk kullanımı da zamanla sıkabiliyor.
Hı hı.
Şimdi yarın öbür gün belki ondan, o renkten hoşlanmayacak ya da gördükçe artık hani sıkılabiliriz diye.
Evet.
Aslında mintin de biraz daha böyle hani daha soft tonunu da o yüzden tercih ettik.
Evet.
Ee, yani hani detaylarda uygulayalım, ee, daha sonra hani, e, sıkılma durumu olmasın diye.
Bence çok keyifle planlanmış bir bebek odası. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Metrekare olarak bence çok yeterli bir yatak odası burası.
Hı hı.
Dolayısıyla bir kendi içinde bir oturma alanına, bir pufa, hatta neredeyse böyle giysi odası gibi algılanan bir alana bile izin vermiş.
Hı hı. Hı hı.
Bir de aslında tam köşede sizin arkanızda içeri doğru uzanan bir ebeveyn banyosu da var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu yatak odası bence tam bir oyun alanı gibi olmuş sizin için.
Evet, tüm ihtiyaçlara cevap verecek şekilde. Eee, evin önceki planında aslında böyle dolap alanıyla yatak alanını, eee, ayırmışlardı. Ama biz böyle geniş tek bir mekan, eee, hayal ettik, eee, ferahlık adına. Hem de dolap alanının da gün ışığı, eee, alabilmesi adına. Eee, o yüzden böyle boylu boyunca, eee, bir dolap cephesi, eee, yarattık. Ama onu da böyle sadece kapaklardan oluşan bir cephe yapmak yerine işte hem televizyon, eee, hem çekmeceler hem de yine o birkaç aksesuar, eee, koyup orayı hareketlendirmek adına raflarla, eee, o tek düzeliği bozduk diyeyim.
Evet, yani burada bir yaşam alanı konsepti de oluşturmuşsunuz aynı zamanda.
Evet, evet. Yani çocuklu evlerde çünkü artık ebeveynlerin, eee, çok bir yeri kalmıyor, alanı kalmıyor.
Evet, evet, doğru.
Her yerde hani çocukların alanı oluyor. O yüzden hani burada, eee, işte kitap okuyacak bir koltuk, televizyon izleyecek bir alan, işte makyaj yapacak bir alan, banyo zaten burada. Dolayısıyla hani, eee, tüm ihtiyaçları tek bir mekanda çözmeye çalıştık diyebilirim.
Hı hı. Şimdi boylu boyunca dolap yaptım dediniz ama boylu boyunca yaptığınız bir şey daha var.
Hı hı.
E, boylu boyunca dokulu bir dolap bu.
Evet.
E, hiç görmeye çok fazla alışık olmadığımız bir tercih yapmışsınız aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolap kapaklarını duvar kağıdıyla e, döşemişsiniz.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla muhteşem nötr bir doku kazandırmış.
Eee, evet, aslında bunun da bir sıcaklık kattığını düşünüyoruz. Çünkü hani, eee, düz lake veya ahşap bir malzeme koyduğumuz zaman daha tek düze duruyor. Şimdi duvar kağıtlarının kendi özel seçtiğimiz kağıda göre bir, eee, tekstil dokusu, o kumaş, eee, görünümü olduğu için, eee, o tek düze görüntüyü burada da kırmış olduk aslında. Biraz daha sıcaklık katmış olduk mekana.
Evet. E, sıcaklığı bir de yatak başıyla da kazandırmışsınız.
Hı hı, kumaş.
Tekstilden e, boylu boyunca uzatmışsınız.
Evet.
E, ama yine böyle o minimalist dokunuşları görüyoruz.
<chuckles> Evet.
Mesela ayaklı bir komodin tercih etmemişsiniz. Tamamıyla duvara monte edilecek şekilde, yatak başına monte edilecek şekilde bir komodin tercih etmişsiniz.
Doğru.
Raf gibi, uçan bir raf gibi.
Evet, çünkü doğru. Eee, çünkü çok fazla fonksiyon olduğu için burada aslında çok da hani, eee, mobilyaya, eee, boğuk bir görüntüsü olsun istemedik. Eee, hani hem, eee, ihtiyaca cevap versin, bir çekmece olsun, eee, yatak başlarında hem de hani şimdi ayaktır, işte kulptur, bu detaylar olmasın. Eee, o kalabalık görüntüden uzaklaşalım istedik. Orada da yine malzeme çeşitliliği, eee, devreye girdi zaten. Hem, eee, lake malzemenin üzerine koyduğumuz işte bardaktır, işte, eee, saattir vesaire eşyalarla çizilme ihtimali çok daha fazla olduğu için hem de farklı bir malzeme koymak adına, eee, üst tablalarında da mermer tercih ettik.
Hı hı. Mermerin üstünde de bir okuma lambası görmüyoruz. Okuma lambalarını da tamamıyla özgürleştirmişsiniz.
Evet.
Yer alanından ve e, tavana e, monte etmişsiniz.
Hı hı. Evet, aslında bunun, eee, bir nedeni daha var. Özellikle deprem hayatımıza, eee, girdikten sonra yatak başlarına ne çocuk odalarında ne de ebeveyn yatak odalarında çok fazla bir şey asmamaya özen gösteriyoruz. Ev sahiplerinin de talebi bu yönde ol oluyor. Eee, hem o yatak başındaki o boşluk hissini de kırmak adına, eee, sarkıt aydınlatma tercih ettik hem de söylediğiniz gibi o kalabalık görüntüden uzaklaşmak adına.
Çok güzel. Şimdi evin e, büyük oğlunun odasına gideceğiz.
Hı hı.
Birazcık onun yatak odasından da bahsetmek istiyoruz. Bir de e, onların kendilerine ait bir banyoları da var.
Evet.
E, orada da güzel mimari bir takım tercihler var.
Hı hı.
Onları da sizden dinleyeceğiz.
Tabii, zevkle.
Evin büyük oğlu olan Daniel'in odasındayız.
Hı hı.
E, anladık ki Daniel bir futbol hayranı.
Doğru.
E, bu kez böyle e, futbolda ağları andıran bir duvar kağıdı bizi karşıladı.
Hı hı. Evet.
Bir futbol konsepti oluşturmuşsunuz.
Doğru. Hı hı. Eee, evet, Daniel, eee, futbolu çok seviyor. Eee, artık kendi odasında daha fazla vakit geçirebilmesi adına, eee, ona küçük detaylar ekledik. Eee, toplarını sergilemesi adına top askıları koyduk. Eee, duvar kağıdını dediğiniz gibi, eee, kale filesini andıran bir detay ekledik ve bir de küçük kale ekledik hatta.
Hı hı, hı hı.
Eee, burada, hani, kendi odasında vakit geçirebilsin daha çok diye.
Evet. Şimdi boydan boya bir e, çalışma alanı oluşturmuşsunuz.
Hı hı.
Camın önünde yapmışsınız. Bu da bence ilham verici, motive edici bir e, aslında çalışma köşesi olmuş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yine e, Ronnie'nin odasında gördüğümüz o sedirin bir devamını burada da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Eee, hatta yanına küçük de bir, eee, kitap rafı detayı ekledik. Orada, hani, kitap okuyabilir, eee, daha, hani, serbest zaman geçirebilir diye. Eee, bu şeyleri, bu fonksiyonları dediğim gibi, yani, hani, masanın yanına sedir ekleme ya da bir yerine, eee, oturma alanı ekleme, hani, bunları çok, eee, severek kullandığımız detaylar. Çünkü, eee, her zaman için küçük alanda ne kadar çok fonksiyonu boğmadan koyabiliriz. Eee, biz de, hani, her projede, eee, bunun için uğraşıyoruz.
Evet. Burada mesela yine çok fonksiyonel e, dolaplar var ama bunun yanı sıra siz burada bir arkadaş yatağı da organize etmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bence bu da çok e, isabetli bir karar olmuş.
Hı hı. Eee, evet, bu arkadaş yataklı, eee, karyolaları çok tercih ediyoruz. Hani, arkadaş yatağı olarak kullanılmasa bile, eee, bir çekmece, büyükçe bir çekmece olarak, hani, depolama alanı olarak mesela kutu oyunları konulabilir, kullanılmayan oyuncaklar, kıyafetler konulabilir. O yüzden çok tercih ettiğimiz bir detay özellikle çocuk odalarında.
Hı hı. Burası mavi beyaz bir oda.
Hı hı.
Ee, aslında Ronnie ile Daniel'in ortak bir banyosu da var.
Evet.
Orası da mavi beyaz bir banyo.
Doğru.
Ee, bunu kısmen de aslında sizin e, mobilyalarda tercih ettiğiniz bodrum mavisi gibi böyle bir ton var aslında.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bir de tabii çizgili bir duvar kağıdı kullanmışsınız orada.
Hı hı, evet.
Son derece spor bir görünüm oluşturmuş.
Evet, eee, evde iki tane erkek çocuğu var. Hani, eee, yaş, eee, aralıklarında ikisini de ortak bir yerde, hani, buluşturmak istedik. Hem bir böyle boğuk bir banyo olmasın, ferah olsun. Dediğiniz gibi, hani, hem beyaz hem de açık bir soft bir mavi kullandık. Hem lavabo dolabında hem de duvar kağıdında öyle tercih ettik. Eee, ikisinin de ortak olarak keyifle kullanabilmesini amaçladık.
Hı hı, çok güzel.
Şimdi biz ev turumuzun ne yazık ki sonuna geldik.
Hı hı.
Hmm, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir ev turu oldu. Umarım izleyicilerimiz de çok beğenecektir diye düşünüyoruz.
Umarım. Çok teşekkürler.
Bugün İstanbul Göktürk'te bir ev turu yaptık. Ancak ne yazık ki turumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.